Arkadaşlar öncelikle selamünaleyküm. Bugün size Instagram'da etiket özelliğini kapatmayı göstereceğim. Kapatma derken biri sizi yani fotoğrafını etiketlediği zaman size sorar etiket olsun mu olmasın mı diye. Cidden önemli bir konu. Çünkü yani virüs falan olabilir etiket durumlarında. Öncelikle profilinizden etiket olan yer var ya, konumun yanında, oraya tıklayın. Daha sonra 3 nokta var aşağı doğru, ona tıklayın arkadaşlar. Burada fotoğraflar gizle derseniz fotoğraflar görünmez arkadaşlar. Etiketlenme seçenekler derseniz şöyle bir ekran gelir arkadaşlar. Otomatik ekle dediğiniz zaman size hiç sormadan direkt etiket olur yani arkadaşlar. Burada elle ekle diyoruz arkadaşlar. Böyle dediğimiz zaman yani kimse sizi fotoğrafını etiketleyemez. Önce size sorar. Siz evet derseniz etiket olur arkadaşlar. Bu bilgiyi de sizle paylaşmış olayım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.